Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Videolar atıyorum güzel, balık tutmanıza yarayacak videolar, eğlenebileceğiniz videolar. Hadi şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kumpasın arkasında gördüğünüz jigetler herhangi bir balıkçıdan alabileceğiniz ürünler. Bakın bu ürünü çoğu LRF'ci tanıyordur zaten, kullanmışsınızdır da. Böyle 5 tanesi 100 lira civarında satılan bir iğne. Fena bir iğne değil. Silikon tutmak için yeri de var. Yarım gramlık versiyonu. Bakın 50 mm iğne kalınlığı var. Fena bir iğne değil ama sadece materyali birazcık yumuşak. Yumuşak olduğu için böyle kayaya falan sürttüğünüz ya da zaman ya da kayaya taktığınız zaman çok hızlı köreliyor. O da artık ona da yapacak bir şey yok. Bu fiyata bu kadar. Çok pahalı ürünler de var piyasada. Mesela bu ürün. Bu da tanesi 20 lira civarına satılan bir ürün. Ama iğnesi çok kalın. Bu da kolay kolay körelmeyen bir ürün ama iğnesi çok kalın. 70 milim görüyorsunuz. 1,5 gram. Palası da çok kısa. Çok bir işimize yaramıyor bu iğne. Bakın mesela bu iğne de aynı şekilde. Az önceki gibi birazcık ağır ve palası kısa bir iğne ve çok kalın. Sazan iğnesi gibi yani. 78 milimetre. Bu şekilde bir sürü iğne var. Arkada gördüğünüz modellerin hepsi hazır iğneler. Bakın şöyle bir iğne var. Bu da pahalı satılan bir ürün. Tanesi 30 lira civarında satılan bir ürün. Bunun iğnesi bir nebze daha ince. 64 mm. Sağlam bir iğnesi var. Bunun öyle kolay kolay körelmiyor. Bu yarım gramlık bir jiget. Bu yarım gramlık iğne için, yarım gramlık ağırlık için iğnesi çok kalın. 55 mm. Daha da ince olması gerekiyor aslında. Yine idare ediyor. Bunlar kötü ürünler değiller ama fiyatları yüksek. Tanesi 20 lira olan bir ürün için gerek yok. Mesela bakın bunun fiyatını, bunu kendiniz yaptığınız zaman 3 lira civarına geliyor tanesi. Hadi kıstırma kurşunun iğnenin fiyatı. Kaliteli bir iğne bakın bu arada. Bu VMC'nin bir iğnesi. 8 numara, yamuk ağızlı ve çok keskin. Öyle takıldığı zaman da kolay kolay körelmeyen bir iğnesi var. Bakın 46 mm'de kalınlığı var bu. Hani en kalitelilerinden bir tanesi. Bunlar 3 lira civarına satılan bir ürün. Öyle söyleyeyim. Dandik ürünler. 1 liralık iğneler var, 2 liralık iğneler var. Mesela bu tanesi daha ucuza satılan bir ürün. Bu iğnenin tanesi 1,5 lira civarında. Bir de 20 kuruşluk bir kurşun aldığınızı düşünün. Hani 1,5-2 lira gelsin hadi. 2 liralık bir iğne için çok güzel. Keskin bir iğnesi. Palası da geniş böyle. Kullandığınız zaman istavrit için falan bayağı iyi. İstediğiniz gramajı takabiliyorsunuz. Dip balığına çalışmak istediğinizde ayrı. İstavrite çalışmak istediğinizde ayrı ağırlıklar takabiliyorsunuz. Mesela bu 0,8 gramlık bir jiget ama iğnesinin kalınlığına bakın. 83 mm ve çok büyük iğne. 6 numara iğnesi var. Hani bu gramajda hangi balığa bu kadar büyük iğne atıyorsunuz? Ben merak ediyorum. Yani üreten firmalara soruyorum. Çok saçma. Ama siz Siz kendiniz ürettiğiniz zaman istediğiniz iğne kalınlığını, istediğiniz kurşunu takabiliyorsunuz. Bakın mesela çapar iğnesine bile takabiliyorsunuz. Ben mesela bunu çapar iğnesine 2 gram taktım dip balığı alırım diye. Çok da güzel ispari yakalıyor bu. Küçük ağızlı olduğu için isparinin lop diye ağzına oturuyor yani. Bakın iğnesi ne kadar küçük. Görüyorsunuz. Bunun gibi bir sürü iğne var. Bakın farklı modellerden bir tane. Bunda ben turnadan tutun levreye kadar, dişliye kadar, istavrite kadar her balığı yakalayabiliyorum. 65 milimde kalınlığı var. Her türlü balığa hitap eden jigetlerden bir tanesi. Çoğu balıklar için farklı farklı jiget kullanıyoruz. Şimdi gelin bunu nasıl yaptığımı size de göstereyim. Siz de yapın. Bundan ben bir şey kazanmıyorum. Sadece size öğrenin diye gösteriyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ilk aşamanız bir tane ip. İpi iki kat yapıyorsunuz. İğne bağlar gibi yuvarlağımızı yaptık. Sadece bu şekilde koymayacağız. Şimdi ters koyacağız. Ters koyduktan sonra ipin kendisiyle beraber kösteğin etrafında 4-5 tur çeviriyorsunuz. Halka takacağımız, klipsi takacağımız yerle iğnenin başını tutuyoruz ve alt kısımdan çekiyoruz. Gördünüz. Güzelce bir oturtuyoruz. Şimdi ipi çevireceğiz. Klipsi takacağımız yer yukarıya gelecek. İpi iğnemize çok güzel çeke çeke iyice oturtuyoruz. Islatabilirsiniz de yanmaması için. Bakın o yukarıda gördüğünüz halka bizim klipsi takacağımız yer. İğne de bu şekilde görünüyor. Bizim yaptığımız jigette de bunun gibi görünecek. Buraya takacağız iğneyi. Şimdi bu gördüğünüz ip de buraya kurşun sıkacağız. Ağırlıklarımızı biz buraya takıyoruz. Bakın mesela tam da üzerine denk gelmiş. Normalde istemediğimiz bir şey. Genellikle bu şekilde olmaz. Bakın ip tam üst noktada. Aynı klips taktığımız iple yan yana. Şimdi biz bunu yine sağından yapsak iğne sağa dönecek. Solundan taksak bu şekilde dönecek. Aşağı aşağı gelmeye başlayacak. Ağırlık merkezi yanlış olduğu için dibe takılacak. Bu şekilde olmaması için biz ipin bir tanesini sağdan bir tanesini soldan atacağız. Ve bu şekilde üzerine kurşun sıkacağız. Bu kurşunu neden biz alttaki ipe takıyoruz da mesela bu klipsi taktığımız ipe neden takmıyoruz? Çünkü klipse taktığımız ipe kurşunu sıktığımız zaman iğnenin ağırlık merkezi olmadığı için iğne döne döne gelecektir ve taşa, ota, dala, hani herhangi bir şeye takılabilir. İğne yukarıda olduğu zaman takılma olasılığı çok daha az. O yüzden ipin alt tarafına takıyoruz. Alt tarafa taktığımız zaman iğne yukarı baktığı için takılma riski azalıyor. Kurşunumuzu sıktıktan sonra hızlı yapıştırıcıyla üstten birkaç damla döktükten sonra daha stabil bir görüntü alacaksınız. Jiget sağa sola dönmez, kurşununuz daha sabit kalır. Bunu da deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde de kullanıyorum bazen. Kurşunu bir pense yardımıyla sıkabilirsiniz. Güzelce ezin. Arada boşluk kaldığı zaman ipten sıyrılabiliyor. Bu tabii ki prototipti. Şimdi benim 2 senedir kullandığım iğnelerden göstereyim size. Birkaç tane örneğim var. Bakın bu iğne istavrit dip balıklarında falan kullanabildiğim 1,5 gram bir iğne. Bu iğne yarım gram, aynı şekilde çok sığ meralarda kullandığım keskin kaliteli bir iğne.
Bu iğne biraz daha büyük ağızlı balıklarda kullandığım bir iğne. Gayet güzel bir iğne. 1 gramla kombin ediyorum. Burada çıkarttığım iğneler daha hiç bilmediğim, tanımadığım meralarda atmak için takıldığı zaman hiç sorun olmayan, hani üzmeyen iğneler. Ki bunlar bile çoğu orta segment jighead'den kalitelidir. İğne kalınlıkları daha az, keskin de bir iğneler. Çok uygun fiyata satılan iğnelerden yaptığım takımlar bunlar. Ben kendi el yapımı iğnelerimi kullanıyorum. Daha çok verim alıyorum. Hazır iğnelerden verim alamıyorum. Hatta bakın 59 milim gördünüz yani. Benim hani takılsın dediğim iğne 59-60 milimetre. Az önce gördüğünüz 80-85 milimetre olan iğneler vardı. Mutlaka deneyin, ne kaybedebilirsiniz ki? Zaten balık tuttuğunu gördüğünüz zaman daha artık hazır jighead almayı bırakacaksınız. Instagram hesabından bana ulaşıp tuttuğunuz balıkların resimlerini atabilirsiniz. Çok sevinirim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.